Selamun aleyküm. Günümüz hayır olsun. Gecemiz hayır olsun. Rabbim korktuklarımızdan hıfzı muamele eylesin. Umduklarımıza nail eylesin inşallah. Evet, bu haftaki Edebü'l Müfred ders konumuz, ders başlığımız Vay Sana Demek idi. İnsan bir duyunca nasıl yani diyor, hani <laughs> nasıl bir şey olabilir? Bununla ilgili hadis-i şerifleri okuyunca daha iyi anlayacağız inşallah. Dersimize 256. sayfadan 793. hadis-i şeriften devam ediyoruz. Enes bin Malik radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kurban edilecek bir deveyi güden bir adamı görünce ona deveye bin buyurdu. Adam o kurban edilecek devedir dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem deveye bin buyurdu. Adam o kurban edilecek devedir dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem deveye bin buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem deveye bin vay sana buyurdu. Acaba Allah alem söz dinlesene niye sözümü dinlemiyorsun anlamında gibi bir şey oluyor herhalde. Rabbim yanlış bir şey söylemekten muhafaza etsin. Bir diğer hadisi şerif Misver bin Rifa radıyallahu anh anlatıyor. Bir adam İbni Abbas'a ben hem ekmek hem de et yedim. Abdest alacak mıyım diye sordu. Bunun üzerine İbni Abbas vay sana, temiz şeylerden dolayı sen abdest alıyor musun dedi. Burada da bir şaşkınlık olmuş. Bunun için abdest mi alınırmış gibisinden. Çünkü hani kurallar, farzlar bellidir. Abdestin farzı bellidir. Alınması gereken, tazelenmesi gereken durumlar bellidir. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hüneyn Savaşı'nda Cirane adındaki yerde ganimetleri taksim ediyordu. Ham altınlar Bilal'in kucağında bulunuyordu. O anda bir adam gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dedi ki, adaletli ol, sen adaletli davranmıyorsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona, vay sana, ben adaletli davranmazsam kim adaletli davranır buyurdu. Bunun üzerine Hazreti Ömer dedi ki, ya Resulallah beni bırak, şu münafığın kellesini uçurayım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bu adam arkadaşlarıyla birlikte Kur'an okurlar. Ancak Kur'an gırtlaklarından aşağı geçmez. Tıpkı okun av hayvanına girip çıktığı gibi onlar da dine girip çıkarlar.
Allah bizi son cümlelerden ki kimselerden olmaktan korusun, muhafaza etsin inşallah. Ne demiş? Bu adam arkadaşlarıyla birlikte Kur'an okur ancak Kur'an gırtlaklarından aşağıya geçmez. Tıpkı okun av hayvanına girip çıktığı gibi onlar da dine girip çıkarlar. Yani söylediği kelimenin farkında değil ya, dine girip çıktığından bahsediyor. Allah'ım koru ya Rabbim. Beşir bin Nuheyk anlatıyor. Beşir bin Hasasiye, önceki ismi Zahm bin Hasasiye'ydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hicret edip huzuruna varınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona senin adın ne diye sordu. Adam Zahm diye cevap verdi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hayır, senin adın Beşir'dir. Beşir bin Hasasiye diyor ki, ben bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte yürüyüp müşriklerin mezarlığından geçerken buyurdu ki, bunlar pek çok hayra sırt çevirip geçtiler. Bunu 3 kere tekrarladı. Daha sonra Müslümanların mezarlığından geçerken buyurdu ki, bunlar pek çok hayra ulaştılar. Bunu da 3 kere tekrarladı. Sonra döndü de mezarlar arasında ayakkabıyla yürüyen bir adam gördü ve ona şöyle buyurdu. Ey tabaklanmış deri ayakkabıların sahibi, ayakkabılarını at. Adam bakıp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüğü vakit hemen ayakkabılarını çıkarıp attı. Müslümanın evi başlıklı hadis-i şerifleri okuyoruz. 2 tane hadis-i şerif var bu başlıkta. Ebu Fudeyk anlatıyor. Muhammed bin Hilal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hanımlarının evlerini görmüştü. Evlerin çatıları yapraksız hurma dallarından örülmüş, kıl sergilerle de üstleri örtülmüştü. Ebu Fudeyk, ben dedi İbni Hilal'e Hazreti Ayşe'nin evini sordum. İbni Hilal onun evinin kapısı Şam tarafına doğrudur dedi. Ben evinin kapısı tek kanatlı mıydı, çift kanatlı mıydı diye sordum. İbni Hilal tek kanatlıydı dedi. Ben kapı hangi ağaçtan yapılmıştı diye sordum. İbni Hilal dağ selvisi veya siyah abanoz ağacından yapılmıştı diye cevap verdi. Bu başlık altındaki diğer hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. İnsanlar resimli kumaşlara benzeyen evler yapmadıkça kıyamet kopmayacaktır. Hadis-i şerifle ilgili İbrahim şöyle dedi. Resimli çizgili kumaş demektir.
Evet, bugünkü hadis-i şeriflerimiz bunlardı. Rabbim derinliklerini, içindekileri böyle anlayıp hayatımıza geçirebilmeyi, onlarla yaşamayı bizlere ve cümle ümmeti Muhammed'e nasip etsin inşallah. Rabbim bizleri ona layık bir kul, Habibine layık bir ümmet, üstadımıza layık da bir derviş olabilmeyi nasip etsin inşallah. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.